Bebe hedefe bak lan. Bana göre bebe hedef. Bunu mu yükselteceğim ve hedef olarak göreceğim. Yaptığım şeyi mi küçülteceğim? Hayır, büyüteceğim. Ye büyütmek daha iyi. Gerek yok küçültmeye ve bunu kalitesizleştirmeye. Ye. Sadece sadece önümde, önümde ve dilimde, dillerde veya dillerimde veya aklımın en ucunda, en ucunda, zihinlerimin en yükseğinde. En azından bir fikir, en azından bir fikir ve yapacak, yapacak, yapacak insanlar. Yapacak, bunu da bulacak. Bunu da bulacak, araştıracak. Sonunda da buna, buna güzelce bir kalite verip bunu paralandıracak. İnsanlar var sonuçta. Kalitesiz olsun bir şeyler ama gene de satılır kazıklanarak çok fazla. Sonuçta isim, isim yetiyor. Kalitesiz olsa da. Yeah, sadece kalitesizlik içinde geçsinler, geçsinler. Daha da çok boğulup da, boğulup da kendilerini yukarıda sansınlar. Ne güzel iş lan bu. Ne iş lan bu? Taklaya gelince görürler ne işmiş lan bu. Evet, sonunda. Sonunda sonunda buldu o da. O da o da buldu sonunda işini, çalışacağı yeri. Sonunda çalıştı ve adam oldu. Kadın olsa da adam oldu. Adam olmak bana göre cinsiyet dışı bir söz. Men demeyeceğim. Adam dostum, adam Türkçe'de. Türkçe kelimece kullandım kelimemi. Saçma sapan kullanmadım İngilizce. Gerek yok İngilizceye. Türkçe yeter bana, Türkçe. Türkçe yeter bana, Türkçe. Savurdum, savurdum her yeri, bir şeyler oldu, düştü tühye. Tühye. Devam bebe. Bebe biraz daha konuşsun. Ve konuşsun da konuşsun. Fikirlerini anlasın, sen de abi olarak ona sahip çık. Ve ona, ona konuş. Onu bırakıp da konuşmayıp da sana küfür edince de sallama ona veya dövme onu. Sanarsın kendini abi ya siktir lan oradan. Bu mu abilik lan? Hadi siktir, hadi siktir, hadi siktir yoluna. Saçma sapan bebelere bir şeyler anlattım da anladılar beni diye. Kendini kendini büyütüp de kendini bir, kendini bir titana dönüştürme, dönüştürme. Sonu belli, belli yere düşüyor, düşüyor belli yerlere. Aa, düşmüş donun, tüh be. Bir tane çocuk buldum, tüh lan. Rezil. Re, re, rezil.
Rezil olursun sonra. Re, re, rezil. Rezil olunca da ağlama. Çünkü yapamamışsın onlara. Yapamamışsın onlara abilik. Sadece bu kendini bilmemişlik. Kendini, kendini, kendini biraz daha yüceltmişlik.